Hayırlı Ramazanlar hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bugün de size namazlık tülbent modelini öğreteceğim. Şöyle zarif, sıralı, çok güzel bir modelim var hanımlar. Şimdi başlıyoruz. Evet hanımlar, beyaz ipimizi sabitledik. Bir örümcek çekiyoruz. Ne büyük ne küçük, normal bir örümcek çekiyoruz hanımlar. Şimdi bir tane daha ufak bir örümcek çekiyoruz. Tekrar ufak bir örümcek çekiyoruz. 3 tane ufak örümcek çekeceğiz hanımlar. 3 tane ufak örümceğimiz oldu. Şu büyük örümceğin ucuna sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek çekiyoruz. Tülbentimize sabitliyoruz. Bir örümcek çekiyoruz hanımlar. Ne büyük ne küçük olarak ufak bir örümcek çekiyoruz. 3 tane ufak örümcekler çekeceğiz. 3 tane örümceğimizi çektik. Şu büyük örümceğin üst kısmına sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek çektik. Tülbentimize sabitledik. Tekrar bir örümcek çekiyoruz. Ufak bir örümcek daha çekeceğiz üst üste. 2 örümceğimiz, üçüncü örümceğimiz. Şimdi bunları şu büyük örümceğin ucuna sabitledik. Tekrar bir örümcek yapıyoruz. İlk örümceğimizin boyutunda olacak. Tülbentimize sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek yapıyoruz. Şimdi 3 tane ufak örümcek yapacağız. 1 2 3. Şu büyük örümceğin ucuna sabitliyoruz. Tekrar ilk örümceğimizin boyutunda bir örümcek çekiyoruz. Tülbentimize sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek. Şimdi ufak örümceklerimizi çekiyoruz. Çok ufak örümcek çekiyoruz hanımlar. 3 tane üst üste. Ve üçünü de şu örümceğin ucuna sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek çekiyoruz. İlk örümceğin boyutunda tülbentimize sabitliyoruz.
Bir zincir yapıyoruz. İpimizi kesiyoruz hanımlar. Evet hanımlar, şimdi renkli ipimize geçiş yapacağız. Renkli ipimizi sabitliyoruz. Renkli ipimizi sabitledik hanımlar. Şu örümceğin iki telini alıyoruz. Sık iğne ile 5 tane iki telin üstüne sık iğne dolduracağız. 5 tane sık iğne dolduruyoruz iki telin üstüne. 3, 4, 5. Şu ilk ufak örümceğin içine geçiş yapıyoruz. İki telini alıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyoruz. Tekrar örümcek yuvanın içine geçiş yapıyoruz. 1, 2 zincir yapıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Şuraya sabitliyoruz. Yandaki pıtırcığın içine sabitliyoruz. 2 zincir yapıyoruz. Tekrar dönüyoruz. Örümceğin içine sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4. Her örümceğin içine 3 tane pıtırcık yapacağız hanımlar. Şimdi diğer örümceğin içine geçiyoruz. İkinci örümceğimizin içine sabitledik. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı örümceğin içine sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4. İki teli telin üstünde sabitliyoruz hanımlar. Bir teli bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi diğer örümceğimizin içine, üçüncü örümceğimizin içine sabitledik. 1, 2, 3, 4. Her zaman iki telin üstüne sabitliyoruz. Bir teli bırakıyoruz hanımlar örümceğimizi. 4 tane zincir yapıyoruz. Her örümceğin içine 3 tane pıtırcık yapıyoruz. Şimdi büyük örümceğimize geçiş yapıyoruz. Şimdi buraya 5 zincir, 5 sık iğne dolduracağız. 2, 3, 4, 4, 5. 5 tane zincir sık iğne yaptık. Şu iki örümceğin arasına sabitledik. 6. sık iğnemizi. Tekrar diğer örümceğimizin içine geçiş yaptık. Bir sık iğne yaptık. Şimdi 5 sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5. Ufak örümceğimizin iki telinin içine sabitliyoruz. İki telini alıyoruz, bir telini bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 zincir yaptık. Bir pıtırcığımız hazır. 1, 2 zincir yapıyoruz.
Modelimizi çeviriyoruz. Ortadaki pıtırcığın içine sabitliyoruz. 1 2 zincir yapıyoruz. Tekrar dönüyoruz. 1 2 3 4 yuvanın içine sabitledik. Tekrar 4 zincir, tekrar yuvanın içine sabitliyoruz. 3 pıtırcığımız oldu. Diğer örümceğimizin içine geçiş yaptık. Sabitledik ipimizi. 1 2 3 4 1 2 3 4 3 tane pıtırcık yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 3 tane pıtırcığımız oldu hanımlar. Şöyle. Şimdi üçüncü örümceğimizin içine geçiş yapıyoruz, sabitledik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 3 tane pıtırcığımız oldu hanımlar. Şimdi büyük örümceğimizin içine geçiş yapıyoruz. 2 telini aldık. Bir sık iğne, 5 sık iğne yapacağız. 2 3 4 5. 6. sık iğnemizi iki örümceğin arasına sabitliyoruz. Tekrar bir sık geçiş yapıyoruz örümceğimizin içine. Büyük örümceğimizin içine 5 tane sık iğne dolduruyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5. 5 sık iğne yaptık hanımlar. Şimdi ufak örümceğimizin iki telini alıyoruz. İpimizi sabitledik. 1 2 3 4 1 2 3 4 tane. Her örümceğin içine 3 tane, pardon, burada 2 zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Sabitliyoruz. Ortadakine bir pıtırcık burada bırakıyoruz. Pıtırcık diğer kenarda, ortadaki pıtırcığın içine sabitliyoruz. 2 zincir yaptık. Döndük, pıtırcığımızı yaptık. 1 2 3 4 3 tane pıtırcığımız hazır. Tekrar 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 3 pıtırcığımız hazır hanımlar. Tekrar üçüncü son örümceğimizin içine sabitledik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Büyük örümceğimizin içine sabitliyoruz. 5 sık iğne ile aşağı iniyoruz. 2, 3, 4, 5. 6. sık iğnemizi iki örümceğin arasına sabitliyoruz hanımlar. Evet hanımlar, modelim şöyle. Namazlık tülbent için çok güzel, ince, zarif. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tekrardaki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın inşallah.